Yapayım.
Hepinize <laughs> selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Rakion'daki ilk olarak çözünürlüğü düzeltmeyi göstereceğim ve de küçük bir oyun tarzında olacak içeriden. Yanımda da Azra var. Merhabalar Azra.
<laughs> Merhaba.
Gördüğünüz gibi birazcık çok heyecanlı kendisi. Neden acaba? Neyse, her neyse. Şimdi size kısaca göstermek istediğim şey. İlk başta Steam'e giriyoruz. Steam'den Rakion'u buluyoruz. Hızlıca göstereceğim bunu. Aklınızda kalsın. Özellikler diyoruz. Ondan sonra yerel dosyalar. Yerel dosyaya göz at. Ondan sonra buradan şu options'ı ellemiyorsunuz hiç. Ee, ne, neredeydi o? Data'daydı galiba. Yok, datada değil. Bir dakika. Binde de değil. Tekrardan data'ya bastım. Bir dakika, bulacağım şimdi. <laughs> Şurada bir yerdeydi. Saklanmış bir köşe. Heh. Script'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Option Data'ya gidiyorsunuz ve bir, birlikte aç diyorsunuz. Sonra not defteri olarak açıyorsunuz. Şöyle. Heh. Buradan gördüğünüz gibi burada Resolutions <laughs> bit var. Buraya bin dokuz yüz yirmi yazıyorsunuz. Height'a da bin sekiz yüz seksen yazıyorsunuz. Bu oyununuzun bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olmasını sağlıyor. Yani Rakion da kendi ayarlarında olmadığı için bin se-, on, e, kaç vardı? bin iki yüz seksene yedi yüz altmış sekiz mi ne var işte, her neyse. Onu bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapmanızı sağlıyor. İsterseniz iki K'ya da çıkarabilirsiniz ama yazıları görmeniz çok zor olur. Ondan bin dokuz yüz yirmi gayet ideal. Yanında da tam ekran oynamak istiyorsanız full screen yazıyor gördüğünüz gibi. Oraya false yapın bakın. F-, true yapınca bozuluyor, kafayı yiyor. False yapın. Zaten tam ekran şeklinde gözükecek. Olmadı options'tan şey de yapabilirsiniz. Hani az önce ellemeyin dedim ya, options vardı aşağıda falan. Oradan full screen'i de açabilirsiniz. Şöyle gelelim içine. Oyun şu an böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Sadece ortada var. Köşeleri boş. Ama bu oyun içine girince düzeliyor. Mesela bakın full screen burada açık değil. Hiçbir türlü. Sadece onu yapmanız yetiyor. Şimdi hemen hızlıca bir oyuna girelim. Şurada hem X P kasmalık bir oyun varmış. Hemen enter diyelim. E az daha hayat nasıl?
<clears throat> Bayağı iyi gidiyor.
Bayağı iyi. Güzel güzel.
Hı.
Şimdi oyun açılıyor bakalım. İzleyicilerimize demek istediğim bir şey var mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Duydunuz arkadaşlar. Yani bunun gibi güzel bir sesi kırar mısınız? Lütfen. Ondan bir like'ınızı, bir abone olmanızı alırız. Şimdi oyun bir açılsın da. Evet. Gördüğünüz gibi ekran şu an tam ekran bir şekilde ve daha kaliteli, daha güzel gözüküyor. Diğer videomdan bakıp arasındaki farkı şey yap. <laughs> Konuşmak çok zor.
Konuşuyor.
İşte her neyse, diğer videolarla arasındaki farka bakın, oyun görüntü kalitesini, şey kalitesini. Gayet çok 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 iyi. Baksanıza. Bakın adamın seti nasıl gözüküyor. Hı. Sadece birkaç menüde hata oluyor. Gördüğünüz gibi sol üstteki sıfır birazcık aşağı kaymış. Chat'te birazcık fazla küçük ama onları düzeltirler işte. Çünkü daha oyun yeni çıktığı için Türkiye sunucusu. Onları halletmemişler daha. Onları da zamanla hallederler diye düşünüyorum. Dayı ne yapıyorsun ya? Sabah sabah ilk maçım, ondan birazcık keko gibi oynayabilirim, <laughs> kusura bakmayın. Alışmam lazım. Daha sabah sabah daha ilk kez açtım. Hem size şey ayarlarını göstereyim dedim. Aa, vurmayın. Eğer ki Azra ya da Rakion videoya gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Azra kendisi çok sever Rakion oynamayı.
Yo yo yo. Yo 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 yo.
Değil mi Azra? Evet. Duyduğunuz üzere Azra ile birlikte daha çok Rakion videosu gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Özellikle belirtin ama. Yoksa diğer türlü gelmez video. <laughs> O zaman ay ne oldu?
Buraları keseceksin.
Ne?
Buraları keseceksin değil mi?
Yo. Gördüğünüz gibi birazcık utanma var. Malum videoda daha önceden bir kere benim videoya katıldı. Onda da hiç ses çıkmıyordu zaten.
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi
Yani bence hiç şey yapmaması. Ne utanması canım.
değil mi değil mi?
Hı.
Ay yetişemedim. Dayı uzak dur benden. Yakaladım ki seni. Kaçamam kurtulam. Ah. Mesela şu olayı hiç sevmiyorum. Bizim adamlar bana yardım etmiyor, tamam mı? Mesela adam bana özel yeteneğini kullanıyor. Sağ tıkını kullanıyor. Bizim adamlar bakıyor. Hep bu yüzden ölüyorum takım savaşlarında. Mage ne haber lan? Küçücük boyum var. Türlü türlü huyum var. Ha? Ay. Bak şimdi bak bak bak. Dur olmadı. Mesela bana beni böyle kimse kurtarmıyor, gördünüz mü? Ben nasıl kurtardım adamı? Daha çok yeteneği ben yedim. <laughs> Daha yerde gözüküyordu bu adam. Oy. Dur, o puanı ben alsaydım iyiydi. Hop, bu kill'i de aldık temizinden. Şimdi size profesyonel bir balta skills göstereyim mi? Bakın iyi izleyin. Bu balta indiğinde adam ölecek bak.
Gördünüz mü? Hepsi hesaplı bunların. Şimdi ekran paylaşımı şey dur. Ee, hii. İnşallah gözükmüştür. Kendim de biraz fazla büyüğüm ya. Kendim biraz küçülteyim. Tamam. Yani bu kısaca böyle hem oyunun şey piksellerini nasıl yapacağınızı gösteriyor. Yani çözünürlüğünü nasıl arttıracağınızı gösteriyor. Daha rahat, daha kaliteli bir oyun zevki almanız için. Ondan sonrasında ben de aradım birkaç yerden de bulamadım hiçbir yerde. Bunun hakkında bilgi, oyunun çözünürlüğünü nasıl yükselteceğim hakkında. Ben de dedim girdim birazcık ayarlarına bakayım dedim. Belki bir şeyler bulurum, belki bir şeyler yaparım. Ve lakin öyle de oldu. Şu an mesela daha rahat şekilde, daha keyifli bir şekilde pikseller olmadan oyun oynayabiliyorum. Dayılar, siz bir yatın üçünüz de bakın. Aa bu nasıl? Ana, ana, sıkıştım ya. Merhabalar, talk, talk, talk. Dur şu benim. Eyvallah. Talk, talk, talk. Abi ni-, niye ölmüyor? As, öldük. Bırakın beni. Bizim takım biraz kalbimi kırıyor benim, biliyor musunuz? Hiç kurtarmıyorlar beni. Bu konu hakkındaki düşüncen ne Yazı?
Yani
Ne demek yani?
ne diyebilirim ki?
Baksana beni bunlar öldürüyor burada. Kurtarmıyorlar beni.
İşte kendi başının çaresine
Ama bunlar dört kişi, nasıl kendi başımın çaresine bakayım?
yapacak bir şey yok.
Aha. Görüyorsunuz değil mi arkadaş? Aha. Kaç level olmuşum ben? kırk dört mü olmuşum? Gözükmüyordu. Çok küçük level butonu. O sırada oyunda birkaç eksik var. Mesela level barı bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bug'a giriyor. Ama hepsi update'te düzenleneceğini düşünüyorum. elli level olayım da altın karne seti çekeceğim. <laughs> Bana altın çok yakışıyor. Hop. Dodge Mechanics. Eyvah eyvah. Tamam güzel, sağ tık yemedik. Oy. Dayı ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun dayı dayı dayı? Hayır hayır hayır. Şimdi şu ilk olarak bir... Sen dayı ne yapıyorsun? Ne oldu şimdi? Ne oldu bu? Ah. Ben seni bir tutayım. Abi sağ tıktan koyun beni. Alo takım. Yok ki takım. Şuna bak. Arkamdan beş tane zenci koşuyor. Ben böyle bakıyorum ona. İyi. Uzak dur. Hocam şu an sesim düzgün geliyordu. İnşallah bozulmamıştı. Diğer videoda malum sesim bok gibi oldu. Yani niye öyle oldu bilmiyorum. YouTube'a yüklediğimde normalde düzgündü. YouTube'a yükledim, ses bozuldu. <laughs> Baltayı öldü. Za. Murtaza.
Dayı. Aha bak şimdi bak bak bak. Tak. Yedi baltayı. Tak. Za. <laughs> Tak. Oh. Küçük bücür. Dur vurma. <laughs> Çok riskli. <laughs> Öldük. Dayı dayı dayı. Ne bakıyorsun dayı dayı. O öldü ama ben de öldüm. Ah, çok yakında. Diğerinin de canı hiç yok da. Malum. Bizim şey çay birazcık yavaş olduğu için. Neyse artık. Bir dahaki sefer. Şimdi ço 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 ço. Ben balta atacağım ya. En temizi balta atmak ya. Savaştan uzak. Bir gitti. Birisi kaos mu açtı? Ama bu odaya da kaos yasak. Yasak çocuk adamlar yapmıyorum böyle. Sen ne yapıyorsun lan ninja? Ana bir tane balta boşa gitti lan. Şşt, şşt. Ne? Ne var ne var? Ne yapıyorsun? He kaos mı açtın ha? Oynayamıyor mu? Oynayamıyor mu? Ha ha ha. Ha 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 ha. Ay bu day dayı vuruyor. Oh. Sıçtım ağzına. Ana armor yaptı lan. Ay yerden sektiremedim baltayı. Gel lan buraya. Küçük mage, küçük mage, koyun nerede? Hop. Busted. Arkamdan bir ninja geliyor gibi hissediyorum. Niye? Hop. Gel gel. Gel de gör. Gel de gör. Hop. Ay. Hızlı çarları sevmiyorum. Ne haber lan? Sıçtım ki. Aa! Tutamadı. Abi öyle bir takıma girmişim ki o kadar leş ki. Beyler bu otuz X P altın falan nasıl açılıyor? Basit mod açıyorsun. Stadyum açıyorsun. bir ile elli arasında açıyorsun. Mission completed işte. Bunu bilmeyen de ne bileyim ya. Lan ninja git. Hehe. Oh.
Şöyle sürekli balta atalım. <laughs> Tak. Tak. Dayı ne oldu? Sen de mi balta çektin canım? Balta mı özendin? Doğruyu sen ha? Oy. Bak bak özenti, özenti nesli geliyorsunuz değil mi? Oh. Ya ninja salsana beni. Öldün lan çocuk adamı. Tak. Nasıl lan? Dayı. O balta öyle değil, böyle de atılmaz. Ha bombe. Oha, önündeki adama da balta atamayan da ne bileyim. Şurada bir kaos basıp çıldırmam yok mu? Haydi aslanlar. Canlı az ama tek bir ninja da bir şey yapamaz yani. Yok abi baltayı boş ver ya. Çekiçle dalacaksın kafana kafana. Takımda en çok kill olan benim galiba. Aynen. Ulan takım. Ulan takım. Neyse oyun zaten bitti. Gördüğünüz gibi oyun menüde bu şekilde duruyor ama oyunun içinde gerçekten de fıstık gibi oluyor. Yani görüntü açısından, yazın okunma çözünürlüğü açısından. Level atlamışız. Şuradan atak speed'e bir üç daha verelim. Şöyle. Şu yüzük bitene kadar. Ben şey çektim. E, Promise Ring çektim. Çünkü basit atak arttırdığı için, yani ben de damage'i basit atak odaklı olduğu için. Bir de bayağı para kastım bakalım. elli level olup altın kane seti çekeceğim. Bakalım, amacım bunlar. Evet. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Ve sözü Azra'ya bırakıyorum. Evet Azra.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.